Kardüz yaylasına geldik sonunda. Ama çoluk çocuğu kaybettik. Yukarı çıktılar. Ben yolda kaldım, inmelerini bekliyorum. Bir taraftan Göktürk olmadan sessiz sessiz video çekeyim dedim. Oksijen bayağı açıldı, nefeslerimiz, sinüslerimiz, her tarafımız açıldı. 3-4 defa yolu kaybettik. Pirelli Yaylası'na gideceğimize yolu kaybedince yol çökmüştü. Kardüz'e doğru döndük. Şu an Kardüz Yaylası'ndayız. Buradan yol nereye giderse. Ama hava bir garip. Bir açıyor, bir kapatıyor. Bir şekilde güneş. Bakalım kısmet. Sesimi duyuyor musunuz? Göktürk! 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 Sesimi duyan var mı?